Herkese merhabalar değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım. Bugün yine sizlere çok sevilen bir şeyin hem sağlıklı, fit hem de vegan bir versiyonunu yaptım. Nedir bu? Snickers yaptım bugün sizlere ve gerçekten bu tarife bayılacaksınız. Çok fazla vakit kaybetmeden önce malzemelerimize bakalım. Daha sonra birlikte tarifin yapılışına geçelim. Şimdi öncelikle malzemelerimize bir bakalım. Malzemeler alt taban ve üst kısım olmak üzere ikiye ayrılıyor. Alt tabanın malzemeleri yedi adet Kudüs hurmamız var ve bir bardak yulaf unumuz var. Yulaf ununu evinizdeki yulaf ezmesini blenderda un haline getirerek de elde edebilirsiniz. Üst kısmın malzemeleri ise iki yemek kaşığı tuzsuz şekersiz fıstık ezmesi, doksan gram çikolata, ben vegan çikolata kullanacağım. Hatta sizlere yukarıya ev yapımı vegan çikolata tarifini bırakıyorum. Oradan da ulaşabilirsiniz. Bir avuç kadar da tuzsuz yer fıstığına ihtiyacımız olacak ve iki adet Kudüs hurması. Evet, malzemelerimiz bu kadar. Şimdi bu kolay tarifin yapılışına hep birlikte geçelim. Şimdi öncelikle yedi adet hurmamızı blenderımızdan çekiyoruz. Şimdi yulafımızı ilave ediyoruz. Yapışkan kumlu bir doku oluşturana kadar çektik. Yapış yapış bir hale geldi gördüğünüz gibi. Şimdi bununla bir kalıp oluşturacağız. Şimdi gördüğünüz gibi buraya bir streç film çektik. Az önce hazırlamış olduğumuz o malzemeyi şimdi buraya alacağız. Şimdi bu malzemeyi elimizle kalıp haline getireceğiz. Bu arada malzemeyi kalıp haline getirebilmek için, biraz sertleştirebilmek için elinizde birazcık toparladıktan sonra, yani iyice yoğurduktan sonra çok daha rahat şekil alacaktır. Evet, gördüğünüz gibi alt tabanımız hazır. Kalıp haline getirdik. Şimdi bunu bu streç filme saracağız. Buzluğa kaldıracağız. Bu kalıbımızı buzlukta on beş dakika kadar dinlendireceğiz. Şimdi üst kısmın malzemelerini hazırlıyoruz. Elimizde neyimiz var? iki adet Kudüs hurmamız var. Ve iki yemek kaşığı fıstık ezmemiz var. Evet, bu malzememiz de hazır. Şimdi buzluktaki kalıbımızı çıkartacağız ve üzerine hazırladığımız üst kısmı yerleştireceğiz. Buzluktan çıkarttık alt tabanımızı. Şimdi üzerine hazırladığımız malzemeyi yerleştireceğiz. Ve son olarak yer fıstıklarımız, Snickers'ın olmazsa olmazları tabii ki. Yaklaşık bir saat kadar buzlukta beklettiğimiz alt tabanımızı şimdi üç farklı parçaya böleceğiz. Şimdi çikolatalarımızı eriteceğiz.
Snickers'larımız hazır. Şimdi bunları dolaba koyacağız. Çok kısa sürede donacaktır zaten. Ondan sonra yemeğe hazırlar. Keyifli bir tarif videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz tarif videolarının devamının gelmesi için kanala abone olmayı ve bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca yorumlarınızı çok ama çok merak ediyorum. Bir sonraki tarif videomuzda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bay bay.